Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte The Sims 4'te Türkçe yama nasıl indirilir onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk önce oyununuzu açıyorsunuz. Ondan sonra oyununuzun versiyonuna bakıyorsunuz. Oyununuzun versiyonuna dikkat edin. Ondan sonraki bölümlerde işe yarayacak. Yamaya geçmeden önce oyun ayarlarına giriyorsunuz arkadaşlar. Other'a tıklıyorsunuz. Ondan sonra buradaki yere tıklıyorsunuz. Onu tik işaretli olduğuna emin olun. Ondan sonra Apply kısmına basıp oyundan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra benim yazdığım şeyi yazıp Enter'a tıklıyorsunuz. Ondan sonraki ilk siteye basıyorsunuz arkadaşlar. Diğer sitelerde olur ama benim sitem daha basit. Ondan sonra oradaki patch kısmına benim yaptığım şeyleri yapıyorsunuz. Burada oyun versiyonu çok önemli. Benim gösterdiğim versiyondakini indireceğim ben arkadaşlar. Ona göre hangi versiyondaysa oyununuz indirirsiniz. Ondan sonra Download Now'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Otomatik indirmesi için buraya basıyorsunuz. İnmezse linke basıyorsunuz. Dosyayı açtığınız vakit önünüze böyle gözükecektir. Bunları masa üstüne yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Yapıştırdığınız vakit dosyayı açıyorsunuz. Bu uygulamaya basıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bu uyarıyı yine de çalıştır diyorsunuz. Bir sıkıntı yaratmaz arkadaşlar. Ben kullanıyorum. Yine de çalıştır diyorsunuz. Uygulamanın açılmasını bekliyoruz. Ondan sonra ileri ileri diyorsunuz arkadaşlar. Modları da Türkçe'ye çeviriyor arkadaşlar. Tek oyun değil. Çok iyi bir özellik bu. Buradan ileri diyorsunuz. Yazan modları ben açıklamaya atacağım. Ondan sonra next diyorsunuz. Bitir diyorsunuz. Ondan sonra oyunu açıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunumuz Türkçe. Yükleme ekranından belli oluyor zaten oyununuzun Türkçe olduğu. Evet arkadaşlar, videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarım aşağıdaki açıklamada olacaktır. Görüşmek üzere.